Stranger Things 5. sezon fragmanıyla büyük heyecan yarattı. 1987 sonbaharında geçen yeni sezonda Hawkins harabe içinde, askerler sokaklarda ve kahramanlarımız Vecna'yı durdurmak için son bir kez birleşiyor. Fragmanda Will'in yeniden odakta oluşu, Eleven'ın saklandığı anlar ve kasabanın yıkımı izleyiciyi final savaşına hazırlıyor. 2016 yılında Netflix'te yayınlanmaya başlayan dizi, küçük bir kasabada kaybolan bir çocukla birlikte izleyiciyi hem gizemli bir paralel evrene hem de 80'ler nostaljisine hazırladı. İlk sezondan itibaren hem bilim kurgu, hem korku ögeleri, hem de dostluk hikayeleriyle küresel bir fenomene dönüştü. Sonraki sezonlarda Eleven'ın güçleri, Demogorgon ve Mind Flayer gibi yaratıklar, Vecna'nın yükselişi ve Hawkins'in giderek artan yıkımıyla hikaye daha da büyüdü. Bu süreçte oyuncular da izleyicilerin gözleri önünde büyüdü. Finn Wolfhard müzik kariyeriyle öne çıktı. Sadie Sink Broadway'den Hollywood'a uzandı. Millie Bobby Brown ise büyük film projelerinin yanı sıra evlenip anne olarak yeni bir hayata adım attı. Stranger Things artık sadece bir dizi değil, hem bir nesli hem de oyuncularını büyüten bir hikaye. Şimdi herkesin sorduğu soru şu: Hawkins'in son savaşı nasıl bitecek? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla içerik için K103'ü takip etmeyi unutmayın.